Defne?
Ya senin ne işin var burada? Niye geldin sen yine?
Ne oldu? Sen kızdın mı bana? Bir hatam mı oldu?
Sen bana bir de utanmadan soruyor musun bir hata mı yaptım diye? Ya dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Ayrıca ya siz kim oluyorsunuz da beni istemeye geliyorsunuz? Sordunuz mu bana? Ben sana umut mu verdim Adnan?
Ben anlayamadım.
Neyini anlayamadın ya? Ya neyini anlayamadın? Benim seninle evlenmek istediğimi nereden çıkardın sen?
Baban öyle söylemedi ama hem sen istemeseydin.
Ne söyledi babam sana? Defne seninle evlenmek istiyor mu dedi. Sabır ya.
Defne, beraber İstanbul'a gittik. Güzel vakit geçirdik. Burada da beraber gezdik. Mutluydun. Hediyelerimi kabul ettin.
Ben senden hiçbir şey istemedim Adnan. Ya sen kendi kendine bir havalara girdin zaten, anlamadım. Ha, o gece Ömer'in yanında elimi tuttun, orada anlamalıydım senin niyetini.
Ben seni korumak için.
Neyini korumak için? Bana bak. Ben seninle değil evlenmek, senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Duydun mu beni? Peşimi de bırak.
Sen bir bana baksana.
Adnan. Ya Adnan ne yapıyorsun?
Beni dinleyeceksin Defne.
Ya canımı acıtıyorsun. İnsanlar bize bakıyor sokağın ortasında.
Dinleyeceksin.
Ya insanlar bize bakıyor sokağın ortasında. Bırak kolumu. Bırak dedim.
Defne. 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 Böyle çekip gidemezsin.
Devam edelim.
Defne. Kimse benimle oynayamaz.
Kahretsin. Ah Alpay ah ah ah. Hadi. Hadi Alpay aç şu telefonu.
Ya Kerem adam çıkmış karşıma Defne'yle nişanlanacağız diyor. Doğru mu bu?
Yok ya öyle bir şey. Kendi kendine konuşuyor işte.
Efendim Defne.
Alo Kerem. Kerem, Adnan peşimde, çok korkuyorum. Ne yapacağım ben?
Ne diyorsun? Manyak mı ya bu?
Ya ben kurstan çıktım, oraya kadar gelmiş. Saçma sapan konuşmaya çalıştı benimle. Ya taksideyim şimdi, arkada araçla beni takip ediyor.
Tamam. Tamam korkma sen eve git, ben geliyorum.
Tamam.
Ne olmuş Kerem?
Sonra konuşuruz. Defne'nin yanına gitmem lazım.
Ben de araba var, beraber gidelim, yürü.